Merhaba sevgili akrepler. Nasılsınız bu hafta? Bayağı da yoğunuz değil mi arkadaşlar? Çünkü bu hafta yoğun bir gezegen sıkışması içindeyiz. Bütün burçlarımızı çok etkiliyor ama özellikle akrepleri bakalım nasıl etkiliyor. Yükselen akrep, ay burcu akrep, kendi akrep olanlar neler yapacağız? Evet, böyle ruhumuz daralıyor biliyorum, anlatırken bile çok sıkılıyorum. Çünkü bir Merkür retromuz var, Venüs retromuz var, Dolunayımız Yengeç burcunda olacak, Uranüs e, Boğa burcunda e, retrodan çarşamba günü kurtulacak, Mars Yay burcunda e, yirmi beşine kadar, yirmi beşinden sonra Oğlak burcuna geçecek. E, yani baktığımız zaman gezegenler yan yana ve e, gruplaşmış durumdalar ve her grup kendi içini olumsuz etkilediği için de e, tabii ki bize yansımaları birazcık zararlı oluyor tabii ki. Yani bu Ocak ayı bayağı biz bizi zorlayacak arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Bunun da altından kalkacağız. Bu arada sevgili akrepler, Yay burcu yani sizin e, maddi, finans evinizde Mars var. Çok çalışıyorsunuz farkındaysanız. Çalışmak size iyi geliyor aslında. Ama ne yaparsanız yapın çalıştığınız kadar paranın karşılığını, yani yaptığınız işin karşılığını maalesef tam alamıyorsunuz. Birazcık yorgunluk var aranızda. E, bunlarla da ilgili konular var. E, çalışıp çalışıp bir şeylerin karşılığını alamamak sıkıcı bir şey tabii ki. Ama ne olursa olsun yine de aşk hayatınızla ilgili e, güzel şeyler var. Özellikle yabancı ülkelerle ilgili konuları yeniden e, ele alacaksınız. Hani Venüs Retrosu ve Plüton'la birlikte dokuzuncu evinizde ilerliyordu ya, orada bazı sıkıntılar, bazı problemler oldu. Sıkışmış konular, bir türlü açılamayan işler. Hani böyle gönderdiniz, evraklarınız vardı gönderdiniz, bir şeyler vize bekliyordunuz, yolculuğa çıkacaktınız. E, e, yani bir sürü yurt dışına bağlı bağlantılı işleriniz vardı. Bütün bunlar sıkışmış durumda. E, biraz bu ayın sonuna kadar maalesef beklemek zorundasınız. E, şimdi ayın yirmi beşinden sonra e, Mars geçtiği zaman Venüs'ün üzerine orada biraz hızlanma olacak ama yine de dikkatli olun sevgili akrepler. Bu arada aile evinizde, yani ailenizde geçirdiğiniz, çocukluğunuzda geçirdiğiniz, yani sizin çekirdek ailenizle ilgili konularda da problem var. Orada bir Satürnyen bir Merkür Retrosu var. Ee, geçmiş hayatınızla ilgili konular çok çok önemli. Onlarla uğraşıyorsunuz. Haklısınız bu arada. Ama yapacak bir şey yok sevgili akrepler. Ee, bu arada Venüs Retrosu iletişim evinizde. Onunla da ilgili konular var. Aynı zamanda dediğim gibi Yengeç'teki dolunay dokuzuncu evinizi üçüncü evinizden sıkıştırıyor. Hani iletişim evi, yedinci ev, beşinci ev derken özetlersek bunları bir kere E, çevresel ilişkilere çok dikkat edin. Hiç kimseye söz vermeyin. Yapamayacağınız şeylerle ilgili hiç kimseye takılmayın. Geçmişteki eski dostlar, eski arkadaşları aramaya çalışmayın. Bırakın her şey olduğu yerde kalsın. Çok dikkatli olun. Ailenizle ilgili konular gündeme gelirken pişirip koyduğunuz zaman ona da çok dikkat edin. Geçmiş hayatınızdaki ilgili ailevi konuları çok fazla irdelemeyin. Çünkü yapacağınız ne olursa olsun, konuşacağınız konu ne olursa olsun sizin aleyhinize dönebilir. Siz de zaten bir akrep olarak bir şeyleri çok takıyorsunuz. E zaten iletişim evinizdeki o e, Venüs retrosu zaman zaman size zorluklar çıkardı. Bu ara birazcık kafanız karışık sevgili akrepler. Bu arada zıt burcunuzdaki e, Uranüs retrodan kurtuluyor çarşamba günü. Bir takım konular çok daha rahat ilerlemeye başlayacak. Karşı tarafın ya da karşı tarafla ilgili konularda fırsatlar önünüze çıkacak. Bu fırsatlar Boğa'daki <coughs> Boğa'daki Uranüs'le e, Jüpiter aynı zamanda Venüs arasındaki açıyı da çok güzel sağlıyor. Bu arada <coughs> gripimi atlatamadım hala. Bu sene ikinci gripim. Yani inanılmaz derecede griple böyle başa başa gidiyoruz. Bir grip bitiyor, bir grip tekrar başlıyor. Bu arada çok gezdim tabii ki. O yüzden beş tane şehir gezdim, bir sürü A V M etkinliği derken. Evet, baktığımız zaman sevgili arkadaşlar sonuç olarak şöyle. Pazartesi günü Dolunay'la birlikte enerjiniz çok yükseliyor. Yolculuklarla ilgili konulara bir tık ilerleyebilirsiniz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ile de kariyer diyorsunuz. Kariyeriniz çok çok önemli. Özellikle buna çok dikkat edin. Kariyerinizle ilgili konuşacağınız konular gündemde olacak. Cuma, cumartesi günü çevresel olayları gözden geçireceksiniz. Size lazım olan konuları kendinize ayıracaksınız. Lazım olmayanları da birazcık ayrıştırabilirsiniz. Yani birazcık böyle temizlik gibi bir şey. Hafta sonu bilinçaltınız çok yoğun ve yorgun. Çok düşüneceksiniz. Neyi nereye koysam, hani doluya koysam, boşa koysam, dengeli, içsel düşüncelerinizi dengelemeye çalışın. Terazinin dengeleri düzgün olmaya çalışsın diyoruz ve sevgili akreplerimize de muhteşem bir hafta diliyoruz. Öyle olmasını gerçekten çok istiyoruz.